Ah, yeter ya bu hapishanede kaldım. Yeter, bunca zamandır hapishanedeyim arkadaşlar. Bu arada kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Kardeşim.
Bu bir hapishaneden kaçış videosudur arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın lütfen. Nerede bu Asel ya? Asel, ne yapıyorsun kız sen burada?
Ödev çalışıyorum abi.
Ya kalk yürü, hapishaneden kaçıyoruz. Ben çok sıkıldım.
Ha tamam.
Aç şu tuvaletteki gizli tünelimizi.
Oo!
Artık kaçmanın vakti geldi. Bugün kaçıyoruz arkadaşlar bu hapishaneden. Hapishaneden kaçışımıza başlamadan önce sizden bu videoya mükemmel bir...
On bin like. Benim kişi.
Daha kaçışın ilk yerinde kafam boka battı. Bu nedir? Bu, bu nasıl bir şanssızlıktır ya?
Geçiyorum seni.
Arkadaşlar evet, mükemmel bir like sayısı ve sizlerden de abone olmanızı istiyorum. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hemencecik kaçışımıza son hız başlayalım. Bakın o kaçışı o kadar iyi ayarladık ki yani arkadaşlar burada bize yardımcı olan dostlarımız var. Tünelleri kazdık, tünelleri ışıklandırdık. Bakın tünele ışık koyduk.
Ben miyim abi?
Ya sen benim kardeşim. Öldüm lan, öldüm lan.
Ben geçtim valla.
Sen benim kardeşimsin. Sen geçtin buraları. Dur geliyorum hemen. dokuz canım daha var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı. Galiba kaçamayacağız ya. Bugün bu hapishaneden kaçamayacağız. Çok hızlı başladık.
Bak.
Kesin, kesin aranızda abone olmayanlar var. Kesin, kesin. Ben bilirim.
Benim benim var. Ben geçtim.
Kesin abone olmayanlar var. Kesin.
Benim var.
Arkadaşlar abone olun ya. Lütfen abone olun ya. Niye böyle yapıyorsunuz ya?
Abi abi.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Sizleri çok seviyorum. Siz abone olursunuz. Ben sizi biliyorum, biliyorum. Ay sırtım kaşındı bu arada. Kaçarken kesin yediğim o çubuk krakerler yaramadı.
Benim de başım.
Neyse. Hemencecik arkadaşlar. Öyle bir, bir dakika dur sus.
Arkadaşlar.
Öyle bir tünel yaptık ki arkadaşlar. Yani lavdan geçiyorsun. Hapishanenin içinden geçiyorsun. Karargahın içinden geçiyorsun. Artı gidiyoruz polislerin yemeğin içine uyku ilacı koyduk arkadaşlar.
Ay.
Uyan polislerden kart alacağız. O kapıyı kartla açacağız. Şimdi gidelim ve o uyuyan polislerin cebinden diye kartlarını alalım. Hatta telefon da alalım. Akıllı telefonu olan varsa, Allah kafam vurdum. Akıllı telefonu olan varsa onu da çalalım. Hırsız değil miyiz? Bağcım biz. Aa kardeşim orada. Kardeşim öldü. Kardeşim helikopter. Pre ölmeseydi artık. Pre. Vay. <laughs> Ne yaptın lan öyle? Neyse devam edelim. Boğulmamış gibi davranıyoruz. Kardeşim ölümün rehavetine kapıldı. Siz kusura bakmayın.
Sen.
Siz onun yerine hemencecik koşuyoruz.
Gel şunu.
Bakın boklu yerlerden bile geçiyoruz. Yani öyle bir kaçış planı hazırladık ki. Yani bu kaçış planı ile içine niye boklu kanalizasyonu kattık bilmiyorum. Bunu sormayın.
Ay.
Sakın sormayın.
O.
Yani bakın.
Ya ölüyorum ben burayı.
Ölüyor mu sen orayı? Beceriksiz Asel <laughs> yapamıyor gene. Bu hapishanede kalacak galiba. Biz kaçalım ama. Hemencecik hapishanemize devam ediyoruz.
Döverim ha.
Ben mi seni döverim, sen mi beni döversin? Deneyelim mi? Deneyelim mi? Deneyelim mi? Hadi kaçma vakti ya. Buradan kaçacağız mı, kavga mı edeceğiz? Şşt.
Kavga edeceğiz.
Hayır, kaçacağız buradan. Hadi hadi kaçacağız. Hadi gel lan gel.
Gel.
Tamam, kaçmaya devam, kaçmaya devam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, kaçmaya devam. Kardeşler arasında kavgalar olur böyle. <laughs> Siz yapmayın ama yani <laughs> abinizden dayak yiyebilirsiniz bu arada.
Aa!
Şaka yapmıyorum. Çok kötü şeyler olabilir. Bunun kamera arkasında yani ben böyle gidiyorum. Asel'den dondurma yapıyorum, pasta yapıyorum, kek yapıyorum. Asel'i makarna gibi karıştırıyorum.
Arkadaşlar ben de şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Pasta, ondan sonra dondurma, abimi pişiriyorum ben.
He. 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 He, pişiriyorsun. Neyde pişiriyorsun? Tencereden pişiriyorsun, ocaktan pişiriyorsun, tavadan pişiriyorsun. Kız bırak oyununa devam et, yanacağım vallahi, yakalanacaksın hadi hadi. <laughs> Manyak cıvıttı iyice ya. Neyse, nerede kaldık? Bacım neredeyiz biz? Aha. Lan bu polis uyumamış mıydı? Tipe bak. <laughs> Necat Usta'ya benziyor. Necat emmi, Necat Usta. Lan bırakın lan beni. Nerede şimdi? Aha bak uyuttuk. Bak bu uyuttuklarımızdan biri. Şimdi buraya bu yükleri bilerek indirdik ki buradaki kaçış borusundan gidelim. O anahtarı alalım. Burada bir tane dananın uyuyor olması lazım. Nerede o dana? Aha! O dana burada. <laughs> Evet arkadaşlar, danayı... Ne oluyor kız? Niye bağırıyorsun lan manyak gibi? Evet arkadaşlar bak kapı açıldı.
Sevimi.
Kartı aldık, kapı açıldı. O dana da burada bakın.
Abi.
Danayı görüyor musunuz?
Sana burayı öğreteyim.
Ağzına şunun bir sıçayım da dur. Dur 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 bak şimdi bak geliyor.
Yapma, yapma. Yapma.
Ara ara dur dur dur.
Yapma canım.
Hayır geliyor bak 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 geliyor arkadaş.
Yapma ya.
Ya dur konuşma, dur karışma. Asel lütfen Asel. Bak şimdi geliyor arkadaşlar.
Yapma.
Ne kokuyor burada ya?
Osurdu.
Benim mi kafam hoş oldu ya? Nereden kaçıyoruz ya?
Abi kendine gel.
Şaka şaka tamam. Hepsi bir şakaydı arkadaşlar tamam. Kartımızı aldık. Ee, şimdi kaçma vakti. Şimdi buradan bir yerden bir çıkış olması lazım.
Abi.
Aha efendim abi.
Arkadaşlar abim.
Ne oluyor kız manyak, sen iyice kafayı yedin ha. Dur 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 buradan bir kaçmamız gerekiyor.
Arkadaşlar abi.
Arkadaşlar abi. Bacım burada ne oluyor? Oha ateş ediyorlar lan, gerçek mermi bu? Vallahi gerçek mermi, duvarda delik oluşuyor. Abi kolay gelsin. Ben kaçmıyorum yok ya, yerleri silecektim. Dur kız dur. Allah Allah. <laughs> Bir yukarı tırmanamadık ya. Ne kadar büyümüş, bir spor yapayım da zayıflayayım değil mi Asel ya?
Ya.
<laughs> Nasıl spor yapayım yeterince.
Niye yapıyorsun?
Lan lan hızlı koşmaya başladım.
Dört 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 dört.
Ne oldu bana? Anam hızlı koşuyorum baya. Aa tamam yavaş. E bu pervaneye düşersem ne olur şimdi, ölmem mi?
Düş Ömer.
Vız. Oha pervanenin içinden geçtik. Sahte pervaneymiş. Neyse. Açtığımız kapıdan şimdi arkadaşlar gitmemiz gerekiyor. Lan burada da... Aa bunu ben kırmıştım. Tamam. Arkadaşlar size kolay gelsin, ben kaçıyorum.
Abi git.
Lan kırk yıllık mesaimiz var.
Git.
Nereye gidiyorsunuz demiyorsunuz ya? Aha lazer çıktı. Abi! Abi lan şapşik, bu lazerler beni durdurur mu? Danga bak ya. <laughs> Harbi mal bunlar ya. Bunları kim polis yaptı ya? Var ya bak. Banka soymamış olsam beni polis yapsalar ben bu hapishaneden bir tane adam kaçırmam kaçırmam ama bankanın parası daha iyi daha. Ben banka soymayı seviyorum bak.
Abi bunlar.
Bak arkadaşlar bizde huy var bak. Hafta sonları Ölmeseydik. Şimdi biz hafta sonları Asel'le banka soyuyoruz. Hafta içi pazartesi günü araba çalıyoruz.
Vallahi ben soymuyorum.
Ya sus kız, yalan söyleme. Bak arkadaşlar, pazartesi günü araba çalıyoruz. Salı günü dondurmacı dükkanı soyuyoruz. Çarşamba günü gidiyoruz restoranda yemek yiyoruz. Parasını ödemeden kaçıyoruz.
Abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Ama sakın üzülme. Ben abi ben ben abi ben gidiyorum, parasını veriyorum.
Ama bunların hepsini rüyamızda yapıyoruz. Şaka, böyle şeyler iyi şeyler değil arkadaşlar. Heh. Veriyor mu? Bak aferin sana, iyi yapıyor. Arkadaşlar hırsızlık hoş bir şey değil. Başkasının bir malını o bilmeden almak güzel bir şey değil.
Abi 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 altın kaç.
Siz sakın yapmayın. Efendim abicim. Ne yapayım? Ne yapayım kız?
Altından kaç. Şunu şunu.
He, ha uzay gemisi.
He, sana koy.
O lan benim için mi getirdin onu?
He.
Ay seni yerim kız. Dur şimdi uzay gemisini alayım da gideyim gideyim. Ay hemen kurtulacağız. Asel bize uzay U, Uganda gemisi diyecektim. Uzay gemisi getirmiş arkadaşlar. Uzay gemisini alalım gidelim hemen burada.
Bak.
Vay vay bacım ne oluyor burada? Lan kafam niye oraya dönüyor? Vay vay vay. Lan kafama ne oluyor? Vay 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 vay. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın lütfen.
Oo, abi.
Ve yorum da bekliyoruz ve bildirimleri açın.
Kusura bakma.
Hayır Asel yapma. Hayır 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 devam ediyoruz. Tamam uzaya gidiyoruz. Yapma Asel'cim. Öf ya iyice cıvıttı bu Asel de ha. Arkadaşlar artık yeni videolarda Asel'i çekmeyeceğim ya. Yeter, bunu hep böyle yapıyor. Hemencecik uzaya gidelim. Ne zaman gidiyoruz? Evet ön koltuktan. Kaptan müsait yerde inecek var. Beni Venüs'te indir, Venüs'te. Ay'a da uğrayabilir. Kaptan çişim geldi ya. Sağa çek de işeyim. Nasıl? Uzay gemisinde işenmiyor mu? Baba nereye yapacağız o zaman? Ana kafalama çakıldık. Senin süreceğin uzay gemisine tüküren ben ya. <laughs> Arkadaşlar bizi kafalama uzayın böyle bang.
Abi şurada da yol var.
Nerede? Oo kanka ne yapıyorsun? İyi ben de ne yapayım? Jüpiter'e geldik işte. Aa senin anan baban nasıl? Oo çok şükür çok. Kurbanda ne kestiniz? Dana mı?
Ben de oğlum.
Allah Allah burada mazot fiyatları ne kadar lan?
Seni dana gibi keserim o.
üç lira mı? Allah Allah. Oha lan bana ne oldu böyle? Oğlum yanlış yere gelmişiz lan, ben Jüpiter'e gitmek istiyordum, manyak bizi Ay'a getirmiş ya. Oha ne kadar zıplıyorum görüyor musun Asel? Vay. Arkadaşlar bence bu kadar zıplama yeter ya.
Bak bak.
Yet Lan ne oluyor bana?
Hani gör, beni gör.
Oha Asel çok hızlı koşabiliyorum oha. Baba bu arkadaşlar görüyor musunuz? Lan ne oldu bana böyle? Asel değişik bir güce sahip oldum.
Abi, abi.
Yeter bence burada bir dakika.
En, bir şey diyeceğim.
Şu manzara eşliğinde.
Enerji içeceğini içmeyen var mı?
Dur dur tamam bir dakika dur. Şöyle şu manzara eşliğinde arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Enerji içeceğini. Bir şey diyeceğim.
Bir dakika ya bir dakika ya.
Bir şey diyeceğim. Beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinle.
Bir dakika ya bir dakika ya bir dakika ya bir dakika ya bir dakika. Arkadaşlar videomuzun <laughs> sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
O.
Bay bay. Bay bay yapsana. Bay bay yap. Bay bay bay. Aa, açamıyorum. Bay bay. Bay bay.